karşı olmalıyız. Bu rüşvet ister ayakkabı kutusunda verilsin, ister baklava kutusunda verilsin. Türkiye ayakkabı kutusundaki rüşveti mi, baklava kutusundaki rüşveti mi tercih edecek ikileminde kalamaz. Tertemiz bir Türkiye hepimizin umududur. Hepimizin gelecek beklentisidir. Bu bakımdan rüşvet almış bir devlet görevlisi, bir belediye çalışanı, bir meclis üyesi, var ise bunlar yargılanmalı. Kimsenin bu noktada herhalde şimdiye kadar farklı bir şey söylediğinde duymamışsınızdır. Ama insanlarda şu şüphe var. CHP'den veya başka partilerden önemli isimler yargılanıyorken çok meşhur davalar geldi geçti Türkiye'de. Bununla ilgili bir şey niye yapılmadı? Mesela yeri geldi söyleyelim. Melih Gökçek'le ilgili ilk ihbarları Mansur Yavaş yapmadı. AKP'nin kendi içindeki yol arkadaşları yaptılar. Başta Bülent Arınç olmak üzere. AKP ne yaptı? Mansur söyleyiverin, Melih Gökçek'i yargıladı mı? Hayır.
Hayır.
Sadece istifa almakla yetindi. Şimdi çok net bir davamız oldu pandemi döneminde. O dönemin Ticaret Bakanı, kanunumuz açıktır. Bırakın bakanı, herhangi bir belediye başkanı kendi şirketinden, kendi yakınlarından belediyeyle ticaret yapamaz, bakanlıkla ticaret yapamaz. O zaman Ruhsar Hanım kendi bakanlık döneminde kendi şirketinden bakanlığa mal sattı. Sadece bakanı istifa ettirmekle yetindiler. Yargılanmadı. Haliyle yani siz kendi partinizden olanları yargılamazken diğer siyasi partiye saldırıyor görüntüsü verirseniz, ben hukukçu değilim, hukuki işlere girmem, artık mesele hukuki olmaktan çıkar, siyasi mesele olur. Toplum da böyle anladığı için Ekrem İmamoğlu'nun tuttuğu gün veya buna benzer adımlar atıldığı anlarda borsa bir anda tepki verir, borsa düşer, döviz yükselir. Türkiye'nin hepsi bu ceremeyi çok çekmek zorunda kalır. Çiftçi, emekli, köylü, asgari ücretli, memur, iş insanı, öğrencilerimiz, herkes bu yükün altında kalır. Kalıyoruz da. İşte o gün ne olmuş oldu? Bir hafta içerisinde Merkez Bankası dolar yükselmesin diye 35 milyar doları bozdurdu.
Hı hı.
Borsa çok düşünce borsaya dışarıdan müdahale ettiler. Edenler kimler? Ziraat Kalkınma Fonu, Garanti Kalkınma Fonu, Vakıfbank Kalkınma Fonu, yani Halkbank Kalkınma Fonu, bankaların oluşturduğu fonlar borsaya müdahale etti. 5 milyar dolar da öyle gitmiş.
Evet.
Bunları niye yaptı şimdi? Bize faydası ne oldu? İşte bu noktada insanların işin hukuki bölümünü bilmeden eğer bunu bir siyasi operasyon kabul ediyor gibi bir algısı oluşmuşsa toplumu suçlayamazsınız. Bunun sebebi sizsiniz.
İşte belediye başkanı, şimdi duyuyoruz, biz de okuyoruz. Yemek faturasını bir iş adamı ödemiş, o yüzden tutuklandı. Eğer öyle bir şeyse yanlış. Ama şunu soramaz mıyız? Cumhurbaşkanımız AKP kongrelerini gezdi değil mi Türkiye'de? Aynı zamanda bir partinin genel başkanı.
Evet.
Acaba o kongrelerdeki dağıtılan yemek, kumanya, oradaki ses düzeni, onların faturasını kim ödedi? Biz Konya için sorduk da hala cevap alamadık. Niye biliyor musunuz? Konya'daki kongreye Cumhurbaşkanımız geldi. Cumhurbaşkanı sıfatıyla geldi. Arkasında Cumhurbaşkanlığı logosu da var. Kongre anında bir takım açılışlar yaptı. Belediyenin yaptığı yolları. Kongreye tarım ilçe il müdürlüklerindeki mühendisler, veterinerler zorla götürüldü. Ben Tarım İl Müdürlüğü'nü bir nevi bastım. Elimde liste vardı. İl müdürü liste yayınlamış. Bütün devlet memurları kongrede olacak diye otobüslerle götürülmesinin görüntüsünü çektim. Listeyi sordum. Cevap alamayınca milletvekillerimiz üzerinden meclise de sordum. Şimdi ben hala soruyorum. Diğerlerini bilmem ama Konya'daki de eminim. Cumhurbaşkanlığı bütçesinden verdiler o kongrenin parasını. Ses cihazlarını, kumanyalarını. Şimdi siz böyle yaparken basit basit işlerle belediye başkanları tutukluyorsanız toplum tepki verir. Bir daha söylüyorum, rüşvet varsa herkes bunun cezasını çeksin. Biz ne ayakkabı kutusundaki rüşveti ne baklava kutusundaki rüşveti kabul etmek zorunda değiliz. Her ikisini de desteklemek zorunda değiliz. Üçüncü bir yol var. Türk milletine de o yolu göstereceğiz inşallah.